Selam arkadaşlar, bugün katil kim oynuyoruz ama yanımda kardeşim var küçük. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna başladık.
Ama oynama.
Şu anda arkadaşlar o kendisi oyuna giremedi. Burada ne var? Yii. Yani bazen kameraya bakıyorum. Acaba katil nerede? Arkadaşlar az önce çok komik bir şey oldu. Bir tane adam bana iyilik yapayım diye beş tane bıçak önerdi aynı anda. beş tane, ben de sadece karton bıçak şey yapmıştım. Vermiştim. Adam yanlışlıkla bir bastı ki beş bıçak da benim oldu. Hatta bakın şimdi heh, aynı bıçaktan
Hemen biraz daha hemen hiç çıkamadım.
ah arkadaşlar kardeşim bağlanamamış. Arkadaşlar güncellememiz acaba ne zaman biter bu arada? Yorumlara yazın. Bir önceki videom çok görüntülenmemiş. Sebebini de biliyorum. Ben çok büyük bir YouTuber değilim arkadaşlar.
Abi beni çekecek mi?
Bunu biliyorum. Çekeceğim. Çekeceğim. Sen gelin, geldiğinde niye çekmeyeyim? Heh.
Orada mı?
İşte burada.
Aa!
Ben seni düşürdüm.
<laughs>
Sigma. Dın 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 dın.
Nerede taşıdın?
Arkadaşlar bizim niye her videomuzda bir hayvan, bir hayvan değil iki hayvanmış? Niye iki hayvan var bu videoda? Geçen sefer de köpekle bir adam vardı böyle. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Burası, burası, sadece burası vardı. Bakın sadece burası. Ama bu geldi sana, bu geldi, bu, bu. Sonra Cema, e, bakırı ben bırakmamış mıyım? Bu geldi, bu geldi, bu geldi, bu geldi.
Abi! Yeşili bastım hemen.
Tamam, yeşile bas. Ama sen oyuna benimle birlikte mi bağlandın?
Hayır.
Evet.
Eymen sen neredesin?
Heh.
Neredesin?
Arkadaşlar bu arada az önceki şerifle katil yine aynı olmuş.
Arkadaşlar.
Ben de söylüyorum.
Ee, hangisini seçelim? Hangisini seçelim? Burası.
Buraya.
Biz buraya, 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 buraya. Buraya gel, buraya. Biz buraya. Allah. Kamera düştü. Pardon arkadaşlar.
Hemen gel. Aa,
Ah. Beliz niye aralara gittin ya? Niye benimkini seçmedin? Vallahi bak ağzım burnunu dağıtırım bak. Arkamdaki bıçakla seni vururum. Tabancam da var. Tabancamla da vururum. Şöyle bir dakika.
Abi beni çağırır mısın?
Arkadaşlar bu arada Beliz sen kendin gel benim yanıma. Gelirim ben senin yanına zaten.
Hadi.
Arkadaşlar görüntüyü bu arada siz çok iyi göremiyorsunuz.
Ah! Arkadaşlar.
Allah. Selam.
Arkadaşlar.
Selam.
Arkadaşlar. Şimdi biz abimiz.
Allah. Ne oldu öyle?
Arkadaşlar.
Evet. Söyle.
Bazen şimdi yapamıyoruz biz ama o öldürüyor bizi.
Ölüyor musun? Bir dakika. Gel bakayım. Gel bakayım. Bekle bekle dur dur. Evet anlat şimdi duygularını.
Zaten biz ölüyoruz. Ne yapalım?
Ne yapalım?
Biz de onu yasaklayalım.
Nasıl yasaklayacağız? <laughs> Soruyorum ben sana. Hadi görüşürüz. Fikri bulamadı.
Görüşürüz. Gel Eymen.
Ah çocuk fikri işte.
Hadi.
Su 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 su.
Eymen gel hadi. Ben seni Hangi sen
Cristiano Ronaldo. Ah, adam eskimez dediler, eskidi. Herkesin çocukluğunu yaşattı arkadaşlar. Benim çocukluğumu yaşatamadı. Cristiano Ronaldo benim çocuğumu yaşatamadın.
Eymen buraya bassana.
Mbappe yaşatacak.
Gel. Gel.
Nereye geleyim?
Buraya.
Nereye?
Buraya.
Nereye geleyim?
Benim yanıma.
Senin yanına geldim.
Canım kardeşim.
Biz hani diyordun ya biz yapamıyoruz filan. Yasaklayacağız diyordun hani. Nasıl yasaklayacağız?
Onu böyle. Böyle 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 böyle.
Hayır. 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 Öyle şeyler yok. Evet nasıl yasaklayacağız? Oyundan atacağız mı onu?
Evet.
Nasıl atacağız? Biz oyunun barları değiliz. <laughs> Öyle mi?
Hmm.
Arkadaşlar canı kendisini yere atarak öyle atacağız diyor.
Arkadaş yani ben ölüyorum.
Ah.
Kapatalım.
Arkadaşlar dedem arıyordu. Aman kapattık şimdilik.
Aman arkadaşlar.
Kayıtta olduğumuz için açamadık.
Ah.
Ah.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ses çok geliyor.
Ama
Beliza bir dakika. Arkadaşlar bir saniyenizi alacağım.
Arkadaşlar saniyede ama ben ölüyorum. Her gün de ölüyoruz.
Her gün ölüyoruz mu?
Evet.
Beyza biraz daha pro oynamamız lazım. Biraz daha pro oynamamız lazım bizim.
Evet ama arkadaşlar şimdi biz ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Şimdi biz
Bank. Banka.
bakın. Nasıl? Ben de banka.
Kaç kaç? İki.
İyi.
Yeah, bizimki banka geldi. Banka geldi. Bir bir iki.
Banka, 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 banka.
Bizimki gelecek büyük ihtimalle. Yeah!
Ah.
İlk defa benim ismim. Ne? Bu mısın yok.
Ah! Eymen benim gel. Bana gelsene.
Sana masum gelmiş.
Gelsene bana.
Ah! Arkadaşlar bir saniye.
Gel bana. Ha! Orada mısın? Canım arkadaşım benim. Evet arkadaşlar ama altınları toplayacağız biz.
Altınları mı toplayacaksın sen? Benim toplamayı biraz var. Yani Allah katil geliyor.
Hadi.
Özellik almış bir de şerifim diye. Lan şeriftim ben şerif. Şerif de orada.
Geliyor. Alo. Kesti beni.
Şerif nerede?
Beni kes.
Yeah!
Kesmiş.
Şerif nerede? Şerif nerede?
Kesmiş.
Hangi aldın lan? Yok.
Beni kesmişler.
Kesmiş mi ya? İki dakika daha kalaydım var ya böyle sıkırtılmıştın.
Bakın.
Hop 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 hop. Hayır.
Ne?
Ya zıpladım zıpladım.
Evet. Hemen.
Bakın arkadaşlar bak.
Neredesin? Nerede?
Portal en iyi.
Hemen bak. Hemen ben de mi geleyim?
Ee, hangisi bu? Her zaman bu. Her zaman. Karakol karakol gibi karakol ya.
Hı. Karakol.
Karakol ya.
Evet. Karakol.
Karakol daha iyi. Sol yazmış ama sagol. Sagol. Sağ kolum.
Hemen buraya çıkalım.
Sağ kolum. Sağ kolum. Sessiz ol. Kendine geldi masum.
Arkadaşlar. Hemen sen benim yanıma gelsene bakayım.
Oha. Oha bu ne lan?
Gelsene benim yanıma bakayım.
Oğlum bu da. Abi yok.
Evet sen bana gelsene.
Bir dakika.
Bana gel, bana gel, bana gel. Oğlum, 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 oğlum.
Aa, karakol. Bu mu? Melis hangisi suçlu? Hangisi suçludur?
Ee, bu.
Şu mu?
Evet.
Hmm, bu suçlu geldi kardeşime.
Sen gel bakayım yine.
Beliz neredesin sen bu arada?
Bilmiyorum. La la.
Beliz gelsene sen bir yanıma.
Ben geleyim. Emine.
Gelsene sen be.
Ben nasıl geleyim? Sonra ben gelsin.
Karakol çok değişik ya.
Ah!
Sen misin yok. Kız sen neredesin? Telefonumda şarjı az kaldı benim. Videoyu bitireceğiz. Ben tek başıma bitireyim mi Beliz? Yoksa seninle birlikte mi bitireyim?
Sonra benle birlikte.
Tamam. <laughs> Yoksa sen tek başına mı bitireyim hep diyecektin.
Ben hani şuradan buradayım ben. Buradayım.
Neredesin?
Oradayım.
Orası neresi? Onu ben bilmiyorum. Arkadaşlar görüntü ne kadar iyi çıkıyor bilmiyorum.
Kesti beni.
Kesti mi? Ah, benim Beliz!
Ya.
Tam seni bulmuştum. Hadi gel. Gel videoyu bitiriyoruz.
Tamam. Tamam.
Hadi gel. Şöyle. Hadi gel yanıma. Gel yanıma. Gel böyle yan dur. Yan dur benim gibi.
E duramıyorum.
Ver telefonu bana.
Duramıyorum.
Arkadaşlar bir saniyenizi alacağım. Şöyle nasıl duruyor? Bir saniyenizi alacağım arkadaşlar.
Bıdım.
Ben yürümüyor.
Bıdım. Bıdım.
Hı.
Bıdım. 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 Bıdım.
Tamamlar. Şöyle. Hı. Al bakalım. Evet arkadaşlar bizimle beraber bugün de bir videoyu bitirmiş olduk. Gerçekten yani bana başlamamış gibi bitti yani.
Evet.
Böyle hiç başlamamışız gibi.
Evet. Ama kanala abone unutmayın.
Evet. Ve like atmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizi seviyorum. Unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Bay bay.